Medeniyetler Beşiği'nde herkese merhaba arkadaşlar. Hafta sonu tatili ve biz yine bahçedeyiz. Ama bugün sizlerle bahçe işini değil arkadaşlar, mangal keyfini paylaşacağız. Bugün sizlere hem mangal keyfini hem de Hatay'a özel olan bir meze türünü paylaşacağız. Patlıcanın bu halini çok beğeneceksiniz. İddialıyız. Bir kere denediniz mi vazgeçemeyeceksiniz arkadaşlar. Buyurun, mangalımızı sizin için yaktık. Orijinal kömürümüz, odunumuz, mangalımız şu anda yanıyor. Birazdan patlıcanlarımızı közlemeye başlayacağız. Arkadaşlar, közlerimiz olurken biz de fırsattan istifade mandalinamızı kopardık. Onu yerken patlıcanlarımızı ve biberlerimizi toplayacağız. Birazdan onları közleyeceğiz. Değerli takipçilerim, mangalın püf noktalarından bir tanesi de özellikle tavuk ve yağlı etleri pişirirken köz olur olmaz hemen tavuk veya eti attığınız anda yanmaya başlar. O da e, tavuktan ve etten akan yağlardan dolayıdır. Kömür fazla harlıyken ilk zamanlar e, yakar, rahat pişirmez. Onun için öncelikle biz patlıcanımızı ve biberimizi közlüyoruz. Ateşin fazla harını alıyor. Ondan sonra tavuğumuzu, etimizi yavaş yavaş demleye demleye pişiriyoruz. O zaman lezzeti çok farklı oluyor. Dilerseniz ızgarayı da koyup üzerine ızgara üzerine pişirebilirsiniz. Ancak ateşle bütünleşmesi için ben direkt közlerine bırakıyorum. Patlıcan lokum kıvamında oluyor. Közlemelik daha çok siyah kemer patlıcan dediğimiz patlıcan tercih edebilirsiniz. Eğer anda tüketilecekse. Kışlık doldurulacaksa eğer, konserve ve difrize dolduracaksa eğer bu yemeğimiz, e, kırmızı patlıcan dediğimiz patlıcanı tercih edersek daha sağlam, daha sert, dayanıklı olur arkadaşlar. Arkadaşlar bir yandan da zerzevatımız ve meze yemeğimiz için nanemizi bahçemizden organik organik topluyoruz. Evet, iş yoğunluğundan bahçeye yeterince zaman ayıramadığımız doğrudur. Artık kış hazırlıklarını yapıyoruz ve kışlıklarımızı bahçeye ekmeye başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taptaze nane, tamamen organik, hiçbir şekilde zirai ilaç vesaire kullanılmıyor. Doğal nane kokusundan kendini belli ediyor zaten arkadaşlar. Patlıcanlarımız mangalda közlenirken şöyle bahçemizden küçük bir güzellik göstereceğiz size arkadaşlar. Limon ağacımız, ağacımıza tırmanmış lifi görüyorsunuz. Evet, banyo lifi arkadaşlar. Bu biraz daha olgunlaşacak, sonra kurumaya bırakacağız. Orijinal banyo lifi. Sarmaşık şeklinde bir bitki arkadaşlar. Bulduğu ağaca, bulduğu yere tırmanıyor. Bu şekilde oluyor.
Sırada biberlerimiz var. Eğer acı olmasını istemiyorsanız kapya atabilirsiniz. İki tane topladığımız küçük samandağ biberinden atıyoruz. Fazla acı olmasın diye arkadaşlar. Kameramanımız acı sevmiyormuş. Onu da yakında Hataylı yapacağız. Biberler pişerken patlıcanlarımızı soymaya başladık. Farklı yöntemler var. İsterseniz sıcak sıcak bir poşete koyup poşetin ağzını bağlayabilirsiniz. Terledikten sonra daha rahat soyuluyor. İsterseniz direkt çeşme altında tutabilirsiniz. Soğuduktan sonra daha rahat soyuluyor ama soğuduktan sonra bir anlamı kalmıyor. Buhar üstünde tutuyor arkadaşlar. Soyarken el yakıyor. Evet. Elimiz video için yanıyor. Tamamen kabuklarını alıyoruz. Bu kabuklar. Sonra bir bıçak yardımıyla şuraları da keseceğiz. Değerli takipçilerim, tavuklarımız yavaş yavaş demlenirken biz de biberlerimizi soyup artık tavuk yapmaya hızla devam edeceğiz. Değerli takipçilerim, patlıcanlarımızı, biberlerimizi közledikten sonra soyuyoruz. Soyduktan sonra da doğrama tahtasının üzerine aldık. Doğradık. Aslında orijinali satır olması gerekiyor. O büyük bıçak, yassı bıçaklardan, satır dediğimiz bıçaklarla daha rahat dövülür. Ancak güvenlik açısından evde onlardan bulunduramıyoruz arkadaşlar. Çünkü tehlikeli, çok keskin oluyor. Şöyle inceltene kadar döveceğiz. Dediğim gibi kemer patlıcanlar çok çabuk ezildiği için közlemede kırmızı patlıcanlar, yerli patlıcan dediğimiz cinsi daha güzel oluyor. İncelene kadar döveceğiz. Hatay yemekleri, o yemekleri olduğu kadar mezeleriyle arkadaşlar, özellikle soğuk mezelerde çok meşhurdur.
Özellikle alkol tüketmeyi seven insanların tercih ettiği, çok sevdiği mezeler. Onun dışında arkadaşlar geçtiğimiz videolarda Antakya videosunda Uzun Çarşı'da bakla ve humus yemiştik. Meze olarak ama biz onu ana yemek olarak da yemiştik arkadaşlar. Gayet doyurucu mezeler çünkü. O videomuzu da izleyebilirsiniz. İlerleyen günlerde de arkadaşlar soğuk mezemizden humusun yapımını paylaşacağız sizlerle. Orijinal el yapımı toz humustan değil, bizzat kendimiz haşlayıp çekeceğiz arkadaşlar. Evet, inceltmeyi tercihe göre yapabilirsiniz. Sanırım şu kadar yeterlidir arkadaşlar. Biz de arkadaşlar bahçemizde kısıtlı imkanlarla çekiyoruz videomuzu. Arkadaşlar orijinal lezzetinde sarımsak yer alıyor. Güzel bir tat katıyor. Sarımsak severseniz siz de iki üç diş sarımsak ekleyebilirsiniz biberlerinizi döverken. Ayrıyeten ezip üzerine ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir tutam tuzumuzu serptikten sonra zeytinyağımızla tatlandıracağız. Evet, patlıcan zeytinyağını iyi çekiyor arkadaşlar. O yüzden biraz bol ekleyebilirsiniz. Servis ettikten sonra biraz daha biz yağ ekleyeceğiz. Sonra güzelce karıştırıyoruz. Ee, isteğe göre arkadaşlar içine nane veya maydanoz doğrayıp eklemek isterseniz ama en doğal tadı, en orijinal tadı arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi biz yeşil biberi fazla kullanmadık. Biberlerimiz çok acı çünkü. Arkadaşlar da acı sevmediği için kapya ağırlıklı tercih ettik.
Ve birazdan arkadaşlar BABAĞANNUC yemeğimizin sunum zamanı. Arkadaşlar BABAĞANNUC, Ebu Gannuc dediğimiz soğuk mezemiz hazır. Patlıcan ve biberin muhteşem buluşması. Ateşte közlendikten sonra ve en son arkadaşlar zeytinyağımızı üzerinde gezdiriyoruz. Diledi dediğim gibi dilerseniz nane ve maydanozla da tatlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bizlerde mangal yakıldığı zaman arkadaşlar mangaldan önce soğuk mezelerimiz hazırlanır. Patlıcan biber közlemesi yapılır. Hatay'ın sevilen yemeğini bugün sizlerle paylaştık. Dediğim gibi patlıcanın bu haline bayılacaksınız arkadaşlar, vazgeçemeyeceksiniz. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemekleri dahil günün her öğününde yemek isteyeceksiniz. Bizlerden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bahçedeydik. Kısıtlı imkanlarla sizler için Hatay'ın yöresel lezzetlerinden bir tanesini daha paylaştık. Yepyeni videoda buluşmak üzere. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Keyifli seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.